Merhaba arkadaşlar, Epic Apple Gaming'den herkese merhabalar. Ben Mert. <clears throat> Şimdi karşınızda tabii ki de Mastermind'da değiliz. ENFORCER. Şimdi hop, izninizle bir dakika. Tamam, şimdi eğer Enforcer'seniz savaşmayı seviyorsunuz, YOLO'yu seviyorsunuz, her şeyi çok seviyorsunuz. Yani savaşmayı. Stealth sizin planınız değil ve savaşmayı çok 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 seviyorsanız buyurun size ENFORCER. ENFORCER yani e, ismi yanlışsa affola, bilmiyorum çünkü. Ama stealth için, sadece stealth için bir skill çok önemli. Şu an gördüğünüz gibi benim de verdiğim gibi. Tabii ben buradan YOLO'ma geçersem gördüğünüz gibi benim <laughs> ENFORCER full. Ki buna verdiğim iyi oldu. Size e, gösterebilirim. Şimdi ENFORCER ve stealth için birinci satırı söylemiyorum yani artık. Taşıyıcı. Taşıyıcı çok önemli. Direkt hemen söylüyorum. Bir tane verirseniz çantaları yüzde elli daha fazla taşırsınız. Ay, yüzde elli daha hızlı yürürsünüz çantayı taşırken. Eğer ace'lerseniz çantayı yüzde elli daha ım, uzağa atabilirsiniz. Çok önemli bir skill. Ee, eğer savaşmayı seviyorsanız benim gibi, ben stealth'ı da seviyorum. E, kapışmayı da seviyorum. Bunu ace'leyebilirsiniz. Neden? Eğer e, ben direkt söylüyorum çünkü ikisi de aynı, sadece saniyesi farklı. E, eğer mermi çantası koyduğunuz anda on saniye, eğer ace'lerseniz on saniye boyunca sınırsız mermi. Size hack derlerse onlara noob deyip gülebilirsiniz. on saniye boyunca sınırsız merminiz var. Çok ciddiyim. Sınırsız. Testere hariç. Ve burada not var. Ee, eğer grenade launcher'ınız varsa işlemiyor. Yemedi yani maalesef. Şimdi e, burada opresör, e, bunu vermeyin. E, düşmanlarınızı korkutmak için, ama bu hiç yani korkuttuğunu ben görmedim, denedim. İsterseniz verin, size kalmış. Die hard, zor öl mu işte. Neyse. Eğer yerdeyken, hani canınız full gittiğinde yerdeyken e, ana silahınızı kullanabilirsiniz. İlk silahınızı yani. Bu iyi bir şey. Tabii en önemlisi ace'lemek. E, armorunuz yani zırhınızın hani o e, canınızın dışındaki beyaz şey var ya, yuvarlak bir tane daha ince. E, onun tekrar e, dolma süresi yüzde on beş daha fazla. Underdog. Underdog bir verebilirsiniz. E, eğer bir tane verirseniz, eğer üç düşmanın üç düşman sizi şey yaptıysa, hmm, surround ne demek diye nasıl anlatayım onu şimdi?
Ee, önünüzde üç düşmandan fazla varsa yüzde on beş hasar bonusu kazanıyorsunuz. Efsane bir şey. Çünkü asla önünüzde bir, düş-, bir düşman olmuyor. Ee, eğer ace'lerseniz de yüzde on beş daha az hasar alıyorsunuz. Burada da buna hiç gerek yok. Yapmayın, yapmayın ya. Yani tabii çok istiyorsanız o size kalmış. Ee, E ile E'ye basılı tutup vurduğunuz şey yüzde elli daha fazla damage yapıyor. Bu kadar. Ee, ace'lerseniz de özel düşmanlara yüzde elli damage yapıyor. Şimdi eğer, e, pompalı tüfek kullanmayı seviyorsanız benim gibi buna verebilirsiniz. Shotgun Impact ya da Impact ya da her neyse. E, silahınızın, e, bütün pompalı tüfeklerin sekmemesi ki çok önemli, yüzde yirmi beş daha fazla artıyor. Ace'lerseniz hasarınız yüzde otuz beş daha fazla artıyor ki bu da çok önemli. Ve Enforcer'in Enf-, Enforcer'e Enforcer dedirten skill'lerden bir tanesi, e, flash atıyorlar düşmanlar, hem de çok. E, buna verirseniz yüzde elli daha fazla, e, hemen geçiyor etkisi ki bu efsane bir şey. Tough Guy. E, bunu bir kere verin. Ace'lemeyin, gerek yok. Bir tane verirseniz, e, çok hasar alınca ekranınız çok sarsılıyor. O kadar sarsılıyor ki hemen ölüyorsunuz. Buna bir kere vererek yüzde elli azaltabiliyorsunuz. Eğer ace'lerseniz, siz istiyorsanız yerde yatarken canınız yüzde yirmi beş daha fazla. Yerde yatmanın da bir canı oluyor tabi. Ee, önermiyorum ben ace'lemeyi ama siz, siz bilirsiniz. Ee, ammo bag'iniz bu Medic Bag'le aynı. Tabi Medic Bag videosunu izlediyseniz. Ee, Berserker'i anlatayım. Ne kadar az canın varsa o kadar hasar verirsin. Tabii ki de sizin düşündüğünüz gibi maalesef değil. Eğer canınız yüzde yirmi beşin altındaysa yüzde iki yüz elli daha fazla E ile vurduğunuz, yani yakın dövüş silahınız ve testere, yani testere kullandınız. Yani sadece testere ve, e, yakın dövüş silahınızla yüzde iki yüz elli hasar veriyorsunuz ve canınızın yüzde yirmi beş olmalı. Ama ace'lerseniz canınız yüzde yirmi beşin altına geldiğinde yüzde yüz daha fazla hasar verirsiniz. Menzilli silahlar. Ee, burada menzilli silah derken bütün silahlardan kast-, kastettiğini sanmıyorum. Neden? O zaman all weapons derdi. Yani bütün silahlar. Bilemem artık. Çünkü burada gördüğünüz gibi, e, all weapons yazıyor. E işte dördüncü kelime. E, bilmiyorum. Neyse. Shotgun Cop ya da Shotgun Cube, neyse. E, shot, e, pompalı tüfeğinizin mermisi yüzde elli daha fazla. Ay.
Pompalı tüfeğinizin mermi değiştirme, işte mermi doldurma olayı yüzde elli daha fazla. Eğer ace'lerseniz e, pompalı tüfeğinizin nişan alma hızı yüzde yirmi beş daha fazla. Yani çat diye sağ tıka bastığınızda hemen daha hızlı nişan alıyorsunuz. Beşinci satıra geliyoruz. <clears throat> Burada Hard Boiled var. Ee, pompalı tüfeğimizin e, Accuracy'yi ben size ilk video söylemiştim. E, tam ateş ettiğinizde biliyorsunuz pompalı bir mermi atmıyor, birden fazla atıyor ve hepsi dağılıyor. Bunu herkes bilir. yüzde yirmi bunu daha azaltıyor. E, ama e, nişan almazken, yani nişan sağ tıka basmazken oluyor bu olay. Ama ace'lerseniz, ki bu en önemlilerinden. Ace'lerseniz e, bütün silahlar için geçerli bu olay. Ve Enforcer'a yine Enforcer dedirten, e, dedirten bir skill. E, bir kere verin. E, eğer bir kere verirseniz e, ammonuz yüzde yirmi beş, yani merminiz, mermi kapas-, kapasiteniz yüzde yirmi beş daha fazla artıyor. Eğer ace'lerseniz düşmanlardan yüzde yüz, yüzde yüz yetmiş beş daha fazla, e, şey alıyorsunuz. Mermi. S-, e, buna bir verirseniz testere açıyor. Testere nelerde kullanılır? Her şeyde kullanılır. Testere simgesi gösterilen her yerde. Kapılarda, deposit boxes'da, bit, say say bitmez. Çoğu şeyde kullanılıyor. Ama, e, ilk silahınızda geçiyor. İkinci silahınızın süper olması gerek. Eğer bunu ace'lerseniz silahınız, e, testerenizin ammosu bir artıyor. iki, üç oluyor. Şimdi çok güzel bir skill. Altıncı satırda olmasının sebebi de bu. Overkill. Ee, eğer düşmanınızı pompalı tüfekle ya da testereyle öldürürseniz yüzde yetmiş beş hasar bonusu kazanırsınız beş saniye boyunca. Eğer ace'lerseniz, yani sekiz puan verirseniz bu damage bonus olayı bütün silahlar için geçerli ama pompalı tüfeğinizin veya yani bu olayın ger-, e, hasar bonusunuzun olması için ya testereniz ya da bir pompalı tüfeğiniz olacak ki pompalı tüfeğiniz olsa daha iyi olur. Ve Iron Man. E, buna bir kere verirseniz, e, en iyi oyundaki en iyi zırh açmanıza yarıyor ve çok iyi bir zırh. Ama tabii ki de maalesef çok şey yapamıyorsunuz. Ne yapamıyorsunuz? Çok yavaş ama çok işe yarıyor. O kadar yavaş değil. Ayarlayabilirsiniz kendinizi. Eğer ace'lerseniz shield'lar, hani kalkan taşıyan düşmanlara E ile vurabiliyorsunuz. Vurduktan sonra shield arkasını dönüyor. Hani sarsılıyor, ne oluyor olan oluyor. Carbon Blade. Carbon Blade, e, testerenizin, e, şeyleri, bıçaklarını karbonlarla değiştiriyor. Testereniz yüzde yirmi daha etkili oluyor. Bu düşmanlar için geçerli.
Ee, eğer ace'lerseniz düşmanlarınıza e, şeyle vurursanız, bu şeylere testereyle vurursanız düşmanlarınıza e, e, mermisi yüzde elli daha az gidiyor ve testereler yüzde yirmi daha fazla, daha fazla efektif, yani daha fazla hasar veriyor. Ve bu testere kullanmayı çok seviyorsunuz, çok önemli. Testerenizi ikinci silah olarak kullanabiliyorsunuz. Eğer birinci silahınız çok güzelse ve ikinci silahınız güzel değil ve bulamıyorsanız bunu yapmanızı tercih ediyorum. Yani tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, inşallah yardım dokunmuştur Enforcer'de. Tekrar söylüyorum, savaşmayı çok seviyorsunuz, tam size göre. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yine mi aynısını dedim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hep böyle diyorum, eski videolarımı, eski birkaç videomu izleyenler varsa. Görüşmek üzere.